Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün maden için yapılan tüneli sizler için görüntüledim fakat oraya gitmeden önce muhteşem bir manzara var ve ilk olarak bu manzaralarla sizlerle birlikte olacağım. Akabinde hemen şu anda sol tarafa doğru gördüğümüz güzergahta maden yolu için bir tünel güzergahı oluşturuluyor ve oranın görüntülerini ayrıntılı bir şekilde de sizlerle paylaşmış olacağız. Şimdi oraya gitmeden önce ilk olarak sular altında kalmış olan Peterek Meydanı ve yeni yapılan yerleşim yerinin akabinde yine Peterek Meydan'da yol çalışmaları yapılıyordu orayı ve yine karşı tarafındaki Ersis yolunda görüntülemiş olacağız. Şöyle ilk olarak Peterek Meydan'da barajdan önce vatandaşların kullandığı sahayı sizler için görüntülemek istedim. Burada tabi tarım arazileri oldukça fazlaydı ve bugünlerde baraj sularının çekilmesiyle beraber de o tarlalar tekrardan gün yüzüne çıktı. Baraj suları çekildikten sonra da buraların çok da kullanılabildiğini söyleyemeyiz. Çünkü su biraz pis olduğu için burada hayvan otlatmak biraz da aslında zor oluyor. Bu nedenle de hani akil durumda şu an tamamen zaten o bölge bataklık olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle yine karşı tarafta suların azalmasıyla beraber kullanılan yerleşim yerleri de daha önceki yıllarda kullanılan yerleşim yerleri de karşımıza çıkıyor. Hemen Peterek Meydanı'nın karşı tarafında bir köy bulunuyordu. Daha önce yine birçok kez orayı da sizler için görüntülemiştik. Göcek yeni bir adıyla Çeltikdüzü köyü bulunuyor. Oranın da bugünlerde tekrardan gün yüzüne çıktığını görebiliyoruz ki bu köyün diğer baraj suları altında kalan yerleşim yerlerinden farkı tamamının sular altında kalmamış olmasıydı. Kış aylarının da şu anda sonuna doğru yaklaşıyoruz artık, bahara da çok bir şey kalmadı ve son sonda kış manzarasını, bu güzel görüntüleri sizlere aktarmak istedim. Videomuzun devamında çok daha güzel görüntülerle de bu manzaraları sizlere aktarmış olacağız. Buralarda daha önceki yıllarda hayatını sürdürmüş olan vatandaşlarımız için de anılarını tazelemek adına değerli görüntüler oluyor. Çünkü şu anda üzerinde dolaştığımız evlerde çocukluğunu, gençliğini geçirmiş izleyicilerimiz de bulunuyor olabilir. Onlara da buradan yine anılarını tazelemek adına güzel içerikler oluyor diye düşünüyorum. Şöyle yine karşı tarafımızda hemen gördüğümüz gibi yeni yapılan bir köy bulunuyor. Burada şu anda daha önceki, yani biraz önce izlediğimiz alandaki sular altında kalmış evler adına yapılan evleri görüyoruz. Tabi buradaki binalar yine çok yeni yapılan, TOKİ tarafından ve modern bir şekilde inşa edilmiş evler.
Daha önceki aylarda yine Yusufeli'ne yakın Tekkale köylerin, Tekkale evlerinde sizlerle paylaşmıştım. Şu andaki Yusufeli'nde sular altında kalan köylerin tamamı yeni yapılan yerlerde bu şekilde inşa edildi ve TOKİ tarafından inşa edildi. Evlerin etrafında küçük çaplı zaten böyle bahçelerde bulunuyor. Vatandaşlar yine az da olsa tarımlarına devam edebilmeleri adına, ki şu anda zaten videomuzun başında da gördük. Oradaki yani eski sular altında kalan yerlerdeki tarım arazileri çok daha geniş alana yayılıyordu. Fakat şu anda yeni yapılan bölgelerde böyle bir şey çok da söz konusu değil. Şöyle yine geçen aylarda birçok kez yine sizlerin paylaşımına sunduğum yerde çalışmalar devam ediyor. Oradaki taş ve kaya parçalarının yola düşmemesi adına hummalı bir çalışma yapıyorlar. Hemen diğer tarafında da Ersis köyü yolu üzerinde taş düşmelerinin çok artmasının ardından bir çalışma yapıldı. Oradaki çalışmalar da devam ediyor. Henüz yol açıldı mı orasını bilmiyorum fakat epey bir zamandır Ersis'in yeni yapılan güzergahı da kapalıydı. Fakat oradaki çalışmaların da artık yavaş yavaş sona geldiğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreçte inşallah yapımı tamamlanıp tekrardan vatandaşların hizmetine sunulur diyelim. Şöyle şimdi diğer tarafa doğru tünel güzergahını da aktarmak istiyorum. Tünelin giriş kısmı da bugünlerde artık tamamlanmış diyebiliriz. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bu tünel tamamen toprak zemin içerisinde gidecek. Bu nedenle de uzun bir zamandır zeminin sertleştirilme işlemleri yapılıyor. Bunların tabii hani özel terimleri olabilir. Bunu bilmiyorum. Konunun uzmanı değilim. İzleyicilerimiz içerisinde bu konuya vakıf vatandaşlarımız da varsa bizleri bilgilendirirse çok daha memnun oluruz. Fakat içerisine hani o zemin daha da sertleşsin diye ve tünel yapımı kolay olsun diye, daha sağlam olsun diye beton enjekte ediyorlar. Enjeksiyon işlemi diyorlar herhalde, yanlış bilmiyorsam. Enjeksiyon işlemleri de yapılıyor. Şöyle tünelin girişi böyle ve şu anda zaten videomuzun devamında güzergahını da sizlerle paylaşmış olacağım. Bu güzergah boyunca şu anda gördüğümüz Givnar Mahallesi'nin altından geçerek karşı tarafa geçmiş olacak. Şu anda zaten Givnar Mahallesi'ni de hep beraber görmekteyiz. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde bu tünelde tamamlandığı takdirde bu köyün altından maden sahası için ulaşım sağlayacak tünelde açılmış olacak. Şöyle hemen çıkış tarafını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tam olarak hani nereden çıkılacak onu bilmiyorum. Fakat 3 aşağı 5 yukarı bu taraflardan da tünel çıkışı yapılmış olacak ve hemen ilerisinde de zaten birazdan da göreceğimiz üzere maden sahası bulunuyor ve burada da altın madeni çıkarılıp işlenecek ve bu güzergaha da yol yapım çalışmaları başlamış durumda. Kaç seneye tamamlanır burasını biz tabi bilemiyoruz fakat bu tünelin yaklaşık 2 yıl içerisinde tamamlanacağı söyleniyor. Şöyle ileriye doğru zaten sarı ve kırmızı sahayı da görebiliyoruz. Orası da maden sahası olarak karşımıza çıkıyor. Burada önümüzdeki yıllarda altın madeni çıkarılıp işlenecek ve vatandaşların da hani yeni bir iş kolu buradan bulması söz konusu olabilir. İnşallah tabi vatanımız, milletimiz açısından faydalı olur diyelim. Şöyle Yusufeli'ne barajın ardından böyle bir uygulamada önümüzdeki senelerde başlamış olacak. Şöyle uzaktan Yusufeli ilçe merkezinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradan yanlış bilmiyorsam tahmini olarak 6-7 kilometre kadar bir mesafede ki zaten geçen haftalarda da oranın 3. bölgenin ve tek kale evlerinin görüntülerinde yine sizlerle paylaşmış olduk ve bu duygu düşüncelerle sizlere veda etmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak da destekte bulunursanız çok memnun olurum. Bu güzel baraj manzarasıyla sizlere veda etmek istiyorum. Sizler de yorumlar kısmında fikirlerinizi ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.